Ergün Diler, Akıl Oyunları. Hayat galiba Türkiye'de çok daha hızlı akıyor. Son bir yıla bakın kabaca. Gezi'de başlayan sokak hareketleri, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları, otuz Mart seçimleri, şimdi de köşk yarışı. Geride kalan tapeler, montajlar, takipler, iftiralar, şantajlar, kasetler ve birbirine benzemeyen kirli ittifaklar. Hepsinin tek ama tek bir amacı vardı, o da Türkiye'yi ellerinden kaçırmamaktı. Osmanlı'yı yıkıp Abdülhamid'i Selanik'e gönderip daha sonra da ev hapsine alan güç, Türklerin tarihinden, dilinden, geçmişinden, dininden ve devlet kültüründen kopmasını istiyordu. Abdülhamit Han kimlerle savaştığını çok iyi biliyordu. Osmanlı topraklarına virüsün girdiğini çok iyi görmüştü. En savunmasız haliyle bile otuz yıl devleti ayakta tuttu. Tutmakla kalmadı, onların silahlarıyla onları vurdu. Bakın, bizim tarihimizde masallar anlatılır. Sorgulayan ve muhakeme eden gençler yetiştirmemiz engellenir. İngiliz aklının yazdığı kadar bilmemiz istenir. Geçenlerde bir dostum bizim mülkiyedeki haritada Çekoslovakya hala hayatta diye yarı şaka yarı ciddi bir eleştiri getirmişti. Ama okulun mottosu ise önce mülkiye sonra Türkiye'ydi. Sadece bu okul için değil, askeri okullar için de bu geçerliydi. Olayları doğru okuma kabiliyetimizi bilmeden örseliyor ve yok ediyorduk. Yenilgiye zemin hazırlıyorduk. Geçmişi bilmeyince bugünü anlamakta da zorlanıyorduk. Gelin biraz geri gidelim. beşinci Murat tahttan indirildiğinde Çırağan Sarayı'nı basıp onu tekrar tahta geçirmek isteyen kişi Ali Suavi'ydi. Galatasaray Lisesi'nin müdürü yani. Daha önce yurt dışına kaçmak zorunda kalan bu müdür Paris'te Kavalalıların desteğini görmüştü. Beraberinde Ziya Paşa ve Namık Kemal gibi isimler de vardı. Mesela bir okul müdürü neden darbe yapmak isterdi? Amacı neydi? Kim ona bu görevi vermişti? Abdülhamid'e karşı sayısız darbe girişiminde neden bulunuyordu? Kitaplarımızda var mı? Yok. Hayatın nasıl aktığını daha iyi anlamak için devam edelim. Ali Suavi'nin fikirlerini kullanan akıl daha sonra bunları bambaşka bir kimliğe büründürdü. Şimdi yine Abdülhamit Han hedefteydi. Ancak oyuncu farklıydı. Yeni aktörün adı Cemalettin Afgani'ydi. Afgani Osmanlı topraklarını karış karış gezen, Mısır, İran, Afganistan gibi ülkelerde tanımadığı olmayan, Londra ve Paris'te de krallar gibi karşılanan garip biriydi. Kimine göre İslam alimiydi, ilişkileri sonucu Büyük İslam Devleti için en büyük aday konumuna gelmişti. Ama bir sorun vardı: Abdülhamit ve halifelik. El değiştirmesi gerekiyordu. İngilizler sonsuz destek verdi. Bunu ilk gören Abdülhamit oldu. Sultan anılarında şöyle yazıyordu. Benim halife ünvanım İngilizler için sürekli bir endişe kaynağıydı.
İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nda Blunt isimli bir İngiliz ve Afgani adında bir şarlatanın işbirliğiyle bir planın hazırlandığını keşfettim. Bu ikisi halifeliğin Türkler tarafından zor kullanılarak ele geçirildiğini ileri sürerek Mekke emiri Şerif Hüseyin'in halife ilan edilmesini savunuyorlardı. Cemalettin Afgani'yi çok iyi tanırdım. Çok tehlikeli bir adamdı. Mısır'dayken kendisini Mehdi ilan edip tüm Orta Asya Müslümanlarını ayaklandırmayı önermişti. Ama Abdülhamit çok akıllıydı. Sultan en yakın adamı Ebul Huda'ya bu adamı ne yap et İstanbul'a getir emri verdi. Emri yerine getirildi. Kendisine çok güzel bir ev ve yüksek bir maaş bağlandı. İngilizlerin oyuncusu olarak bilinen ve Müslüman dünyasına nifak sokmakla görevlendirilen isim İstanbul'da Abdülhamid'in kontrolündeydi. İngilizlerin kurduğu planın tam aksi yapılacaktı. Ama akıl oyunları sürüyordu. bin sekiz yüz doksan altıda İran Şahı Nasreddin Şah'ın Mirza Rıza Kirmani isimli biri tarafından öldürülmesi nedeniyle bütün oklar Afgani'ye döndü, birinci şüpheli oydu. Belli ki çift taraflı oynuyordu. Nasreddin Rothschild ailesiyle ilk tanışan liderlerin başında geliyordu. İran petrolü ta o zaman bu ailenin eline geçiyordu. Afgani o kadar ünlüydü ki Amin Maluf, Semerkant isimli eserinde bu adamın Abdülhamid'in verdiği emirle dişçisi tarafından öldürülmek istendiğini yazmıştı. Dişçi öldürmemişti ama çene kanseri olup gitmişti. Cenazesi de sultanın emriyle Nişantaşı'na gömülmüştü. Müslümanlığın en büyük silah olduğunu dünyada İngilizlerden daha iyi bilen yoktur. Bu nedenle hep Müslüman görünümlü yabancıları seçmişlerdi. Bizdeki aydın sınıfının bir bölümü sorunluydu. Kendilerine güvenmedikleri gibi milletine de güvenmiyorlardı. Okudukları okuldaki papazın, rahibenin ya da ajanlığı tescilli öğretmenlerin sözünden çıkmıyorlardı. Akıllı ve varlıklı çocuklar yabancı okullara giderken gariban saf köylü gençler de bir takım dini organizasyonların eline düşüyordu. Oyunu değiştirebilecek çaptakiler yabancı gibi düşünüyor, diğerleri ise oyunu görmekten çok operasyona bilmeden güç katıyordu. Bizim çocuklarımızın üzerinden bize kelepçe takılıyordu. Askeri okullardaki çocuklar da hiç bilmedikleri laiklik ve cumhuriyeti gerçek gibi öğreniyordu. Atatürk'ü hiç tanımadıkları halde Atatürkçü oluyorlardı. Durum böyle olunca gerçeği görme şansımız kalmıyordu. Her ideoloji sahibi ayrı ayrı değerleri savunsa da ülkeye kimse kafa yormuyordu. Herkes kendi küçük hedefinin peşindeyken ülke bu adamların kontrolünde ilerliyordu. Müstemleke gibi olduğumuz halde bunu söyleyen kimse çıkmıyordu. Bu sihiri yapanlar da İngiliz-Yahudi ortaklığıydı. Çökertilme böyle bir şeydi. Abdülhamit'ten sonra bunların karşısına dikilen tek isim Erdoğan oldu.
Şair, bu millet er ya da geç lideri çıkarır derken çok haklıydı. Ama marifet çıkarmak değil, sahip çıkmaktı. İsim vermiyorum, onlar onları kastettiğimi çok iyi biliyor. İngilizlerin adamları bir araya gelip köşk için kenetlendiler. Köşk, Başbakanlık, Genelkurmay ve MİT arasında İngiliz olmadığı sürece sırtımız yere gelmez. Bütün kavga bu dört kurumun başı içindir. Neden köşk seçimleri sancılı oluyordu dersiniz? Hakan Fidan'la niye uğraştılar sanıyorsunuz? Özel Paşa'ya nasıl saldırdılar görmüyor musunuz? Erdoğan bin sekiz yüz elli üçten yani Kırım Harbi'nden sonra alınan ilk borçla kurulan sistemi yıkmak için ayakta. Bu nedenle Ekmeleddin İhsanoğlu ismi C H P'de kimse bilmeden gündeme geldi. Partide bilen bir isim bile yoktu. Ama geldi. Bunlar nasıl oluyor sanıyorsunuz? Uzun zamandır anlatmaya çalıştığım sistem sayesinde. Burada tesadüf yoktur. Plan dahilinde işler her şey. İngiliz-Yahudi ortaklığı Türkiye'yi Türklerin yaşadığı bir yer olarak görmüyor. Kullandıkları ana vatanları burası. Ve bizi de kör, sağır sanıyorlar. Paraleli başımıza sarıp Las Vegas'ta işlettikleri gece kulübü paralarıyla on altı imparatorluk kurmuş Türkleri diz çöktürmeye çalışıyorlar. Striptiz bardan devlet adamı çıkmaz. Dün Cemalettin Afgani, bugün başkaları. Oyun böyle, uyanık olun. Sandığımız kadar güçlü değiller. Sandıkları kadar az değiliz. Not bir, Afgani bir şekilde peygamber tanımı yaptı. Dinde reformu savundu ve en önemlisi masonların sözünden çıkmadı. Not iki, Afgani'nin görevi İngilizler adına İslami Commonwealth kurmaktı. Ergün Diler, Takvim.